Bir saniye ya, başım çok ağrıyor. Bir dakika. Aa, burası da ne? Bana ne olmuş böyle? Bir dakika. Çok farklı bir kıyafetim var. Aa, saatim de var. Lan bu ne saati? Bakayım şöyle. Ana bir dakika. Aa, Eymoş, Ece, Lia sen de mi buradasın?
Neredeyim lan ben? Burası neresi?
Aa, Eymoş koluna bak, koluna bak.
Kolum mu? Bu ne lan? Bir şey takmışlar koluma.
Aa, Lia, Lia neredesin?
Ha? Ne bağırıyorsunuz be?
Lia çabuk koluna bak. Kolunda bir saat var, görüyor musun? Bir saat var kolunda bak.
Oh, bende de var, bende de var. Bakın.
Aa, Ece sende de var. Aa, hepimizin bir de renklerine göre var. Aa, sanırım ben buldum. Biz Ben 10 olmuşuz.
Ne alaka?
Ben mi?
Ne benteni?
Evet, Ben 10 çizgi film olan Ben 10 var ya. Şimdi bakın, izleyin beni. Aha bak, bir şey dönüştüm. Aha bakın.
Lan abi ne oldu sana?
<laughs> Elmas kafa oldum. Şuna bakın. Aa, kaktüs ulan kaktüs.
Nasıl dönüşeceğim?
Seni mahvederim.
Nasıl dönüşeceğim?
Ya kullanacaksın. Böyle basacaksın sonra seçtikten sonra bak şimdi.
Hop bastım
Bana bak,
Hop hop.
ha.
bana bak.
Aa, bir dakika. Aa, Lia sana ne oldu? Şimşek kız olmuşsun.
Evet, ben oraya gelemeyeceğim ama.
Bir dakika Eymoş sen ne oldun?
Bir dakika, bir dakika. Hop ben gelebiliyorum.
Eymoş o ne? Oğlum bir dakika, sen farklı bir saat kullanıyorsun. Bende o yok ama.
Nasıl farklı bir saat? Normal saat işte.
Ya bu karakterin adını bile bilmiyorum ya. Bunu bilenler yorumlara yazsın. Ben hayatta bilemem. Neyse.
Herkes yazsın yorumları. Bilen herkes yazsın.
Ben bilmiyorum.
Ece'ye bakın, dört kol olmuş ve pembe dört kol olmuş. Ece çok iyi, çok iyi.
Bir de pembe olmuşum.
<laughs>
Şunun tatlılığına bir bakın ya.
Oha çok iyi arkadaşlar, şuna bakın. Elmas kafa oldum ve masmaviyim. Tamam o zaman şöyle elmas kafa ne yapabiliyor?
Ya uçabilen bir şey yok mu?
Elmas kafa ne yapabiliyor?
Bir dakika lan bana vurdun oradan.
Ana! Aa, Eymoş sana mı geldi? Pardon, özür dilerim.
Al lan sana o zaman.
Olamaz. Aa, bir dakika.
Al lan hop.
Moni, Moni bana bak.
Aa. Ah, Lia ne yapıyorsun? Uçabiliyorsun.
Evet, bak yanına gelmek için yaptım.
Iy, sümük olmuş.
Şimdi şuna basarsam ne oluyor? Ana bıçak çıkardım. Bana bakın, bıçak çıkardım. Tamam. Şöyle B'ye basayım. Ana bana bakın. Elmas bir kule diktim.
Al lan.
Aa, ne yapıyorsun Eymoş? Bir daha sakın böyle bir şey yapma.
Nasıl yapıyor bunu ya?
Oha bu çok iyiymiş. Tamam elmas kafa çok iyi. Eymoş bir daha sakın bana gelme bak. Gidin lan buradan.
Bana bakın, bana bakın.
Bakıyorum bir dakika.
Ne oldu?
Ne oldu?
Oo!
Aa Lia bir dakika.
Ateş atıyorum.
Uçsana, uçsana, uçsana.
İnsan oldum, insan oldum. Bana bakın, tekrardan insan oldum. Bekle şimdi Lia, yanına geliyorum ben. Senin yanına neyle geleceğim biliyor musun?
Neyle geleceksin?
Oo. Şöyle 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 seçeyim. Aha da alev topuyla geliyorum. Bekle şimdi.
Uçabiliyor mu?
Hop.
Oo, nasıl lan?
Oo!
İnanılmaz bir şey çocuklar. Şuna bakın, muhteşem bir şey. Lia yakıyorum senin bütün ağaçlarını. Allah,
Ya
Ha?
Lia ağaçlarını yaktım ha.
yakma.
Harbiden de yaktı.
Ne yaptın ya? Niye yaktın ya?
Geldim bakayım, şuna basınca ne oluyor? Ana şuna bak, alev tornado.
Ya!
<laughs>
Oo, yukarı kadar uçtum. Ne yaptın ya?
Eymoş sen ne yapıyorsun? O ne be? O nasıl bir karakter be?
Aa, <laughs> hayalet gücü.
Al bakalım.
Aa, beni yaktın.
Ha, ateş topu attım sana. Şimdi şuna bastığım zaman ne oluyor? Bir dakika. Ne oluyor lan? Kendimi garip hissediyorum. Oh.
Bizi buraya kim getirdi ya? Ben anlamadım.
Harbiden bizi buraya kim getirdi ya? Ah, bizim buradan kurtulmamız lazım Lia. Ya bana bunu niye söylemiyorsun Lia?
Bir şey diyeceğim.
Bana neden söylemedin?
Ben neyi söyleyeceğim?
Efendim Eymoş.
Bu kesin babuşun işi. Babuş yapmıştır bunu.
Babuş nasıl yapacak ya bizi?
Evet, o yok.
Aa, bir dakika bir dakika.
Evet, bakın o yok.
Bizi Vilgax getirmiş olabilir. Vilgax'ı biliyorsunuz değil mi?
Hayır.
Nasıl bilmiyorsunuz ya?
Ya o kim ya?
Ben Tennyson'ın en büyük düşmanlarından birisi. Hemen şöyle yapıyorum.
Aa, bildim bildim tamam.
Hop hop hop. Ne olayım? Ben de bir dört kol olayım.
Şunun tipini çok merak ettim.
Ben Vigax'ı yenerim. Nasıl yenerim biliyor musun?
<laughs> Nasıl yeneceksin? Şuna bakın. Mavi bir dört kol oldum.
Hop.
Hop.
Ben yenerim işte.
Oha. Hayat insana zor Eymoş. <laughs>
<laughs> Vallahi ya.
<laughs> Espriye bakın.
Hop şöyle. Lia senin kafana taş attım beni dalga geçtiğin için.
Aa, suya girince kuyruğum çıkıyor.
Şimdi şöyle. Oo, şuna bakın.
Kuyruk mu?
Dört kola bakın, döne döne yumruk atıyor. Allah, tamam, bu da çok iyiymiş. Şu ne peki? Bir dakika. Şöyle yapalım. Hop zıpla. Ona çok iyi be. Lia bu çok iyi. Yanına zıplayacağım.
Yanımda biri var zaten ya.
Hop. Zıpla. Ah, ah, hayır.
Çık şuradan ya.
Lia az önce aşağı düştüm. Lan senin bu tipinle yüzen çene olmuşsun Lia. <laughs>
Evet, o çok çirkindi. Bir daha onu asla olmayacağım. Çok çirkin bir şeydi.
Evet bence de sakın olma. Neyse ben şöyle gideyim, başka ne vardı bakalım. Heh, şöyle. Ah, hayalet oluyorum.
Dört kol.
Hayalet olup uçuyorum buradan Lia. Gidiyorum buradan. Hop şöyle uçalım uçalım
Niye
Dur onunla her şeyin içinden
uçalım.
gidiyoruz ya?
geçebiliyorsun.
Nasıl ya? Nasıl geçebiliyorum? Aha, görünmez oldum.
Bak özelliklerini açtın mı?
Evet şimdi.
Neredesin lan?
Aa, çığlık atıyorum. Buradayım, görmüyor musun?
Bana bakın, bana bakın.
Neredesin?
Aa, geçiyorum her şeyin içinden Eymoş.
Bak ben de geçiyorum, gördün mü?
Aa, Lia sana ne oldu ya? Mor dört kol hiç <laughs> yakışmamış. Tipe bak nasıl da dönüyor.
<laughs> Aa, bana vurdu.
Bak nasıl dönüyor. Ha, çekilin lan yanımdan. Ha?
Lia'dan uzak durun. Lia'dan uzak durun çabuk.
Ah, ah, patlayacağım şimdi şuradan.
Şöyle tekrardan insan olalım. He tamam. Eymoş sana ne oldu böyle? Senin rengin ne böyle?
Görünmez olmuştum, görünmez olmuştum.
Ya sendeki saat niye farklı?
<laughs> Bana bakın nasıl da uçuyorum ama ben bunu çok sevdim.
Josh neredesin? Seni göremiyorum ben.
Aa, uçuyor uçuyor. Sümük adam olmuş.
Ana. Nerede? Oha! Nasıl yaptın onu? <laughs> Sinek olmuşsun, sivrisinek. Bana bakın ne oldum.
Bu karakter ne lan?
Bana bakın, hop gözümden ışık çıkarıyorum. Lia'yı şöyle yakayım.
Oo.
<laughs> Bakalım başka ne yapıyor?
Ya
Aha, sümük oldum. Sümük oldum.
Ay.
sümüksün zaten.
<laughs> Hop ellerim şöyle topuz oldu.
Olmana gerek yok da.
Buna basınca ne oluyor? Hop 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 hop. Aa, hiçbir şey olmuyor galiba. Şöyle basalım. Aha tamam. Ama çocuklar buradan çıkmamız lazım ya. Allah Allah, yanıyorum bir saniye.
Benim bir fikrim var.
Tekrardan şöyle dönüşelim. Ne fikrin var? Söyle bakayım.
Acaba diyorum aşağı doğru mu kazsak ha? Bilemedim
Aşağı doğru mu?
Ne?
şimdi teori
Olabilir.
Bir dakika.
olarak.
Oh lan ben insana zor oldum yanlışlıkla.
Oh, lan insanı zor oldun.
Ana Lia.
Ana hayat kime zor, insana
İnanmıyorum.
İnsana zor hayat, insana zor.
zor.
Hop hop şöyle ben buradan dönüşüyorum.
Aa, insanı zor olduysan saatine bir sürü yeni şey eklenmiştir baksana.
Bir dakika, daha iyi şeylere bakmam lazım.
Ejderha alabiliyor musun? Ne olur ejderha alabildiğini söyle bana.
Şuna bir dönüşebilir miyim? Şunu çok merak ediyorum. Ana.
Tamamen mor
<laughs>
Ay, sümük oldu.
oldum az önce.
Ey Josh az önce sen buydun. Lia'nın evine kusuyorum. <laughs> Lia evine kusuyorum.
Ya kusmasana buraya ya.
Evine evine evine. Hop kusma dalgası. Başka ne var?
Moni ne olur ejderha ol, ne olur ejderha ol.
Sinirleneceğim bak bak sinirleneceğim.
Aa, osurdum Lia evine.
Bak bak yapma.
Evine osurdum.
Ya bak.
Allah. Şöyle bir dakika, buraya da osurdum. Tamam. Eymoş'un adasına da osuruyorum.
Ya ben de senin evine ne yapıyorum bak şimdi sen görürsün.
Eymoş kusuyorum evine. Kustum ve osurdum.
Moni
Ay, ben de
<laughs>
çabuk bana gel.
senin evini donduruyorum şu an.
Ne yapıyorsun sen bakayım burada? Ha, ne yapıyorsun?
Bak bana bak, bana bakıyor musun? Bak bak şimdi. Hop.
Oh, o ne ya?
Aha gördün mü?
<laughs> Ya Lia ya.
<laughs> Baba kaçar.
Ya benim adama dokunmasanız hadi gidin odun modun kırın. İnsan olun birazcık.
Evet dondurdum.
Buradan kurtulmamız lazım.
Ya ejderha al, ejderha, ejderha alabiliyorsun sen.
Ne ejderhası ya?
Bakayım.
Baksana ejderha var sende.
Bir dakika bakıyorum. Kaydırıyorum kaydırıyorum. Bu ne ya?
Ha bu. Bak.
Ana Lia bana bak.
Ne yaptınız? Oha! O ne?
Oha!
Oo kocaman.
Moni
Abi devasa bir ejderha oldu.
Oha! Lan şaka mı bu? Bu ejderha ne? Şuna bakın.
Ya bu nasıl oldu ya? Biz niye olamıyoruz ya?
Allah.
Nasıl oldu?
Onun Omnitrix'i özel çünkü. Aa, yakıyor lan her yeri.
Oha! Şöyle bir şey yapınca ne oluyor?
Saklanıyorum. Kimse beni bulamayacak. Saklanıyorum.
Lia çok iyiydi. Az önce var ya çok iyi bir tane ejderha aldım. Keşke sen de dönüşebilseydin ama ezikler dönüşemez.
Moni hadi beni bul. Hadi beni bul.
Ya seni bulmakta ne var Lia'cığım ya?
Saklandım. <chuckles> Bulamazsın.
Neredesin bakayım? Sen kesin
Nerede? Nerede?
Bulamazsın.
gri madde oldu ya. Kesin gri madde oldu. Aa, seni nasıl bulacağımı biliyorum.
Hadi bul.
Hop. Ah,
Hadi bul.
Oo.
köpek oldum. Köpekle etrafı görebileceğim Lia. <laughs>
Hadi bul. Hadi nasıl bulacaksın bakalım.
Bir dakika, nerede olabilir? Lia, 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 Lia neredesin? Ah, ah, aşağı düştüm. Oh tamam.
<chuckles>
Ah, tutundum. Tırmanıyorum lan. Bana bakın, köpek tırmanıyor. <laughs> Bir dakika hemen şöyle. Hayır.
Nasıl lan? Onun tırmanma özelliği varmış.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, çabuk, çabuk son anda, hayır ölüyorum. Ya Lia sen neredesin ya? Kesin şurada bir yerdesin, bu evdesin bakayım, neredesin?
<chuckles>
Neredesin? Burada mısın? Burada mısın? Söyle bana.
Beni göremiyorsun ki.
Ya neredesin oğlum?
<laughs> Çok küçüğüm, beni bulamazsınız.
Bir dakika. Ya bir dakika, bir dakika, seni bulacağım şimdi. Sen burada bir yer. Aa, gördüm.
Ya, of ya nasıl buldun beni?
<laughs> Tipe bak.
<chuckles> Ya of ya.
Tipe bak, ben de dönüşeceğim bana.
Al sana, al sana, al sana.
Ve aa, ne yapıyorsun lan?
Dil
Aa, dil atıyor.
Ne olmuş?
atıyorum ha.
Ya Lia ya.
Ne olmuş?
<laughs> Dil atıyor.
<laughs> <chuckles>
Gri madde olmuş. Gel bakayım buraya. Al.
Ey.
Al. Al, ben de sana dil atıyorum.
Moni ya dil atıyorsun. Dur dur dur.
Al. Al.
Dil atıyorum.
Al. Al. Al.
Bunun yetenekleri var biliyor musun?
Neymiş yeteneklere? Hiçbir yeteneği yok bunun.
Ben de bilmiyorum.
Ezik cücenin tekiyiz.
Var aslında.
Hadi be oradan be.
Heh.
Hadi be oradan be.
Zar zor çıktım. Tamam eski halimize dönelim.
Ben insan olacağım.
Hah, ben de oldum.
Of, çok kötüydü. Çok kötüydü Lia. Az önceki şey var ya, inanılmaz kötüydü.
Ya bir durun ya.
Moni çabuk yanıma gel.
Bir durun ya.
Çabuk yanıma gel ve bize bak.
Ha, ne oldu? Neredesin? Neredesin?
Senin adamdayım.
Ne yapıyorsun Eymoş?
Arkamda çaprazındayım.
Neredesin?
Ha, çaprazım mı?
Çaprazında.
Çaprazım mı? Ya nerede?
Çaprazındaki adadayım.
Nereye gittin ya?
Oraya uçarak gel.
Ha, tamam geliyorum, bekle. Hop şöyle hemen dönüşelim.
Ben de geliyorum.
Bekle. Alev topu olalım. Tamam. Uçuyorum. Neredesin?
Eko ekolar saldırın.
Ana! Lan Eko Eko'na başlatma şimdi seni var ya, mahvederim.
<laughs> Lan yakma lan beni, yanıyorum.
Yanın lan. Yanacaklar. Eko Eko'lar yanacak.
Yardım lazım.
Eko Eko'ların hepsi yanacak.
Destek.
Aa, Lia. Lia oha. Aa, Lia ne oldu?
Aa!
Özür dilerim, sana mı vurdum yanlışlıkla? <laughs>
Çok hızlıyım, duramıyorum ya.
Tamam çocuklar, bu kadar yeter. Şimdi birazcık odun kazalım ve aşağıya falan bakalım. Belki aşağıda bir şeyler vardır.
İyi tamam ya.
Hadi bakalım kazalım odunları.
Nasıl kalacağız? İnsan zor yıkalıyor mu acaba?
Ben normal insan olarak kazdım. Bu normal yani, kazması sıkıntı olabilir.
Oho.
Tamam şöyle şimdi. Buradan kurtulmamız gerekiyor. Günün sonunda buradan kurtulacağız yani.
Dur bakayım aşağıda bir şey var mı diye bakayım ben hayalet olarak.
Ya nasıl kurtulacağız ya?
Kurtulacağız diyeceğim. Kurtulacağız, merak etme. Hop şöyle. Aa, Eko Eko'lar geldi. <laughs> Bunlar burada.
Nasıl lan, ne alaka onlar?
Vallahi burada. Lan gidin lan.
Moni ben aşağıya kadar Burada hiçbir şey yok ki.
Yuh.
Nerede? Ana! Ah, Eymoş beni fena korkuttun. Nasıl yok ya hiçbir şey?
<laughs> Gerçekten hiçbir şey yok Moni abi.
Şaka mısın sen?
Hiçlik, yukarıda bakalım.
Aa, kör oldum, kör oldum. Biri beni kör ediyor.
Nasıl lan? Ya yanlışlıkla yaptım o zaman. Hayır hayır, bana bir şey yapma.
Eymoş.
<laughs>
Sen beni çok pis deli ettin. Nerede lan benim şeyim? Nerede lan elmas kafam? Elmas kafa gelsene lan. Elmas kafa yok lan. Elmas kafa yok.
Sana ne vuruyor lan şu anda, ne vuruyor?
Aa, neredesin lan? Neredesin?
Burada değilim ki, burada değilim ki.
Neredesin?
Aa, vurma vurma vurma.
Senin beyninin pekmezini akıtmaz mıyım? Gel lan buraya. Neredesin lan sen? Neredesin? Neredesin oğlum?
Beni yuttun, yuttun beni.
Oha, tekme attım sana.
Evet, tek yedim az önce.
Hop. Eco sen. Allah! Lia ne yapıyorsun bakayım orada? Gördüm seni.
Ya buradan yol var mı diye bakıyordum ama buradan da yol yok ya.
Ha, ya yine aşağı düştüm. Bir şey söyleyeyim mi? Siz buraya niye çıktınız ha? Bir dakika şöyle hemen insan alalım.
Aşağıda bir şey yok, yukarıda bir şey yok. E nerede o zaman buranın çıkışı?
Eymoş o diline sakin ol çocuk, beni delirtme.
Ne? Hop hop. Aa, aşağı düşüyorum.
Beni delirtme. <laughs> Tamam, şöyle farklı bir şeylere dönüşebiliyor muyum ya? Bu saatin özelliğini mi keşfetsem ya? Yoksa ejderha olup Lia'nın adasını mı yıksam?
Aa, durun durun.
<laughs> Ne oldu?
Ne oldu?
Baksanıza burada hepimize bir portallar var. Acaba oradan mı geçeceğiz?
Ana olabilir.
Bütün adanı yakıyorum senin Lia, haberin olsun.
Yo.
Neden ya? Neden? Tamam ben de seninkini patlatmaya gidiyorum.
Sen ejderhaya dönüşemezsin ki.
Bekle şimdi.
Ejderhaya sadece Moni Monikoğlu dönüşebilir. Sadece ben olabilirim ejderha, evet.
Ya öyle mi? Ejderhaya dönüşemeyebilirim ama farklı şeylerim var.
Aa, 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 benim var gitti.
Eymoş, diline hakim ol, bak seni gördüm. Seni mahvederim he. Bak bak Ezi'ye bak nasıl düşüyor. <laughs> Oh, ben de düştüm.
Lan, aa, tutundum ki, tutundum ki.
Evet, Moni'nin evini yakmaya gidiyorum. Al işte bak yakabiliyorum al.
Lia ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Bütün evini yakıyorum. Sen de benim evimi yaktın. Al.
Seninle kapışmayı teklif ediyorum. Gel buraya çabuk. Neredesin? Aşağı gel. Aşağı geleceksin.
Moni abi bütün evini yıkıyoruz şu an, gelmeyeceğiz.
Aa, sizi mahvedeceğim oğlum. Sizi var ya mahvedeceğim.
<laughs> Dur ben de yardım edeyim size.
Mahvolacaksınız. Neredesiniz? Neredesiniz?
Yak Eymoş yak yak. Yak Eymoş hadi her yeri yak.
Aa.
Yakayım yakayım.
Ha, gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Aa, söndüm.
Gel buraya, sana niye? Aa, ateşi söndü. <laughs>
Aa, ateşim söndü. Şaka mı bu?
Taş oldu. Aa, hayır.
Hop.
Lia öyle sönersin ha. Nasıl söndün ama? Hadi sön bakayım.
Bak şimdi bak bak. Hop aha. <laughs> Tekrar sönüyorum ama bak beni sinir etme ha.
<laughs> Çok iyiymiş. Çok iyiymiş. Ben de söneceğim, bekle. Hop. Aa, aa.
Yak Ecoş, yak yak, çabuk çabuk yak.
<laughs>
Aa, Lia mahvedeceğim seni. Aa, söndüm.
Aa, söndük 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 söndük.
Söndüm. Söndüm. Gel buraya, gel gel.
Çekil.
Sana ateş topu atacağım diye. Seni mahvedeceğim. Neredesin?
Hayır gelmeyeceğim. Aa, slime'ın içine girdim.
Buraya gel. Buraya gelir misin? Buraya gel.
Aa, hayır hayır hayır.
Buraya gel.
Ay, çekil buradan.
Buraya gel.
Hayır hayır.
Dal, yak çabuk, onlar gelmeden.
Aa, ulan yine söndüm ya. Lia senin yapacağın işe tüküreyim ya. Gidiyorum lan ben.
Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım?
Nasıl söndünüz lan?
İnsan ateş topu olarak gidiyorum.
Aa, ben de söndüm.
Ha, neredesiniz? Lan ateş toplarını söndürüp söndürüp durdunuz. Ben tekrardan başka bir şey dönüşeceğim şimdi.
<laughs>
Sönmeyen bir şey lazım. Ne olabilir? Ne olabilir?
Yandım. Tekrar yandım.
Şöyle.
<laughs>
İnsana zor iyi bence. Tamam. İnsana zor. Hayat insana zor.
Eymoş'un evine hiçbir şey olmamış ama artık olacak.
Hayır. Hayır.
Evet olacak.
Oldu.
Eymoş'un evi nerede? Nerede onun evi? Onun ezik...
Yok evim, evim yok.
Ya!
Senin evin yanında.
Hayır. Aa, şimdi kocaman oldum, bana bakın. Hayat insana zor,
Oo.
Ne oluyor lan?
kocaman oldu. Lan hayat insana zor diyorum, bana vurup
Ya ne yaptın
Al lan.
vurup duruyorsun.
Moni abi, ne yaptın?
Ateş sana.
Bilgisayarımı kastırdın.
Aa, evet benim de bilgisayarım kastı ne yazık ki. Tamam.
<laughs>
Tamam buradan gidiyorum. Aa, biri bana ateş ediyor. Saklandım. O zaman çocuklar bir şey söyleyeyim mi? Bence bizim buradan kurtulma gibi bir şeyimiz yok yani. Kimsenin bir isteği yok.
Valla ben çok eğleniyorum.
Herkes saati deniyor ama dikkat edin bak, buradan kurtulmadığımız için yaratıklar gelmesin.
Ne yaratığı ya?
Gelmezler ya.
Nereden gelecek yaratık?
Gelebilirler, gelebilirler. Buradan yaratıklar gelebilir. O yüzden bence kurtulmaya biraz daha odaklanalım bence.
O zaman al, al şunu.
Bir dakika. Bir dakika lan. Ulan yüzen çene olmuşum. Uçmaya çalışıyordum. Hayır. Hayır.
<laughs> O zaman Moni hazır mısın?
Hazırım. Ne olmuş?
Şimdi saatine bas, saatine bas.
Hazırım. Evet bastım.
Sonra B'ye basıp M'ye bas.
B'ye basıp M'ye mi basayım? Yo, olmuyor hiçbir şey.
Nasıl olmuyor lan? Olması lazım. Bekle bakayım. M'ye bas işte.
Olmuyor. Saatime bastım, M'ye bastım.
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz
Olmuyor. Olmuyor.
Hayır, B'ye basacaksın.
ya?
Önce B'ye basacaksın.
Olmuyor. Olmuyor. Hiçbiri olmuyor. Saatim koluma takılı kaldı.
Al lan, al o zaman al. Ben sana bunu verecektim.
Oha bu ne?
Saatlerin üstünü takaslayalım diyecektim.
Aa, ben bu saati çıkaramıyorum ki.
<laughs> O zaman geri versene. Niye alıyorsun benim saatimi? Hiçbir şey dönüşemiyorum.
Kaçırdım. Eymoş'un saatini kaçırdım.
Lan geri ver. Geri ver. Saatimi geri ver.
Aa, vurma.
Saatimi geri ver.
Vurma vurma. Eymoş'un saatini al al tamam, al al attım
Patlattım. Eymoş'un evini de ben patlattım.
Ben, oğlum göreceksin lan.
saatini. Enayi saatini niye çıkarıyorsun? Manyak mısın sen?
Göreceksin lan gününü şimdi. Hazır mısın? Hiç dönüşemeyeceğim bir şeye dönüşüyorum.
Ne yapacağız? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Neye dönüşeceksin?
Hazır mısın? Dönüşüyorum, bekle.
Neye dönüşeceksin Eymoş?
Bekle seçiyorum.
Ben de dönüşürüm. Al bakayım.
Bekle seçiyorum. Hop gel lan hadi Yusuf. Aa, lan sıkıştım burada.
O ne lan? Sıkıştın enayi seni, şimdi dayak manyağı yapacağım.
Aa, çıkarın beni buradan.
Seni angut seni.
Moni arkadan yakıyorum.
<laughs>
Moni arkadan yakıyorum.
Lia ne yapıyorsun? Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Bırak kardeşimi.
Hayır. Ne oldu lan?
Moni çabuk dışarı bak, neredesin?
Ne oldu ya?
Evini patlatırım bak.
Bunlar kim?
Ya bunlar nereden çıktı ya?
Bir dakika.
Bunlar
Evin nerede?
Bir dakika, bir
nereden
Evin nerede?
dakika, bir dakika, bir
çıktı?
Evin nerede olduğunu söyle bana.
dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah.
Dönüşün, dönüşün.
İllüzyonist pislikler lan, gidin lan buradan. Aa, sizi mahvederim he.
Moni evini patlatıyorum. Evini patlattım.
Hayır, buraya gelin pislikler.
Savaşın şunlarla.
Oha, nereye uçurdum lan ezikleri. Gel lan, gel lan, gel, gel, gel,
O Benten'in gizli
Söndüm ya.
gel.
silahını buldum. Çabuk bunu al. Moni bunu al.
Oo Moni şuna bak.
Al attım. Attım yerde.
Oha bu ne? Bu ne? Allah.
Benten'in gizli silahı yakıyor herkese.
Bu ne? Bu, tamam, tamam.
Çekilin. Döne döne yakacağım herkesi.
Yapıyorum. Hayır hayır, ben bununla yapacağım. Aa, illa dönmem mi lazım lan? Herkesi tokatlıyorum.
Moni döv hepsini döv hadi, arkandayım ben de yakıyorum. Aa, söndüm ya.
Başka bir şey dönüşmem lazım. Başka bir şey, yanıcı bir şey, daha güçlü bir şey. Hemen şöyle.
Ya bunlar çok güçlü.
Ateş topu gibi mi?
Evet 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 evet. Ateş topu gibi bir şey dönüşmem lazım. Bekle, nerede?
Moni dikkat et ama sulara basma.
Geliyorum. Evet doğru söylüyorsun. Uçarak yapacağım ama.
Evet, sulara basma.
Uçarak yapacağım. Sıkıntı yok. Hop şöyle.
O zaman ben de şuna dönüşeyim. Hadi gelin lan gelin lan ezikler ha.
Tamam. Alın bakalım. Herkes yanacak lan. Allah, ben de yanıyorum. Hayır hayır.
Ah!
Aa, söndüm.
Yanın lan.
Moni ben sana demedim mi? Dikkat et ya sönüyorsun diye.
Aa, söndüm söndüm Allah. Bir dakika, başka başka.
Gelin lan buraya.
Ejderha. Ejderha
Ejderha ol, evet.
Evet, yak
zamanı.
Ejderha ol.
herkesi.
Hop.
Yoo.
Neredesiniz lan?
Eymoş'a bakın. İnsana zor olmuş.
Ejderha herkesi yaktı, gördünüz mü? Herkesi yaktım ejderha olarak.
Gördüm gördüm, çok iyiydi.
Moni burada da var.
<laughs>
Burada da var. Bir tane daha kaldı. Aa, burada, burada.
Oo, her yeri yakarım lan, her yeri.
Of ya, her yer yandı ya. Nasıl çıkacağız buradan? Her yeri yaktınız. Ne olacak şimdi?
Çocuklar ben buradan kaçıyorum. Size kolay
Dur lan, uçarak mı
Dur bizi de al.
gelsin.
kaçacaksın?
Evet. Aa, bir dakika.
Bizi de alsana Moni abi, bizi de al.
Bir dakika, bir dakika, aklıma çok iyi bir şey geldi. Şimşek kız olacağım şimdi.
Oha Moni.
Ne oldu? Ne Moni? Ne Moni?
Sana var ya 500 tane ok saplanmış. Fenasal bir şekilde oklanmışsın.
Evet, fenasal bir şekilde oklandım. O yüzden ben buradan gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Biz de geliyoruz.
Nereye? Nereye
Biz de
Hadi bay
gidiyorsun?
geliyoruz.
bay. Aa, kayboldum.
Bekle.
Oha, gökyüzünde uçuyorum. Çok eğlenceliymiş bu Lia. Çok eğlenceli. Uçarak buradan gidebileceğim mi bakayım şöyle. Hop, gidelim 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 gidelim.
Bir yol bulursan söyle de biz de gelelim.
Hadi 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 hadi, bir yol bir yol bir yol. Lütfen bir yol bul. Aa, bir dakika. Lia!
Ne oldu? Var mı bir yer?
Burası dümdüz. Hiçbir şey yok burada.
Ne diyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun?
Vallahi dümdüz burası. Burada hiçbir şey yok. Dünya yok burada.
Biz de bakalım, gelin.
Bakın dümdüz, gördünüz mü? Hiçbir şey yok burada.
Bizim evlerimiz nereye gitti?
Nasıl ya?
Babam falan nereye gitti?
Allah, olamaz, burada kaldık ömür boyunca.
Hepsi babuş yüzünden bu arada. Hepsi babuş yüzünden.
<laughs> Hayır ya, hayır ya.
İnanamıyorum ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda bir sürü video var. Onlara da tıklayıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Abone olan herkese Benten saati.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın, bay bay.
Hoşçakalın.